Fason Radyo.
Merhaba değerli Fason Radyo dinleyicileri, ben Demeç. Dış Basında Türkiye programıyla karşınızdayım. Bugün yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş. Yabancı basında Türkiye hakkında öne çıkan bazı haberlere hep birlikte göz atalım. Başlangıç olarak Reuters'tan gelen bir habere değinelim. Türkiye, hava gücünü güçlendirmek amacıyla Avrupa ve A B D'den modern savaş uçakları elde etmek için girişimlerini hızlandırıyormuş. Bu hamle, bölgesel rakiplerine karşı avantajını koruma çabası içinde olduğunun bir göstergesi. Bu tür savunma hamleleri Türkiye'nin havacılık alanında daha güçlü bir pozisyona gelmek istediğini ortaya koyuyor. Bir diğer Reuters haberine göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Donald Trump'ın Gazze ile ilgili sunduğu anlaşmayı kabul ettirerek Türkiye'nin Orta Doğu'daki jeopolitik rolünü pekiştirdiği belirtiliyor. Haberde özellikle Türkiye'nin Hamas ile olan ilişkilerinin bu süreçte etkili bir unsur olduğu vurgulanmış. Erdoğan'ın bu durumu nasıl avantaja çevirdiği hem diplomatik hem de bölgesel dengeler açısından dikkat çekici bir konu. Şimdi Kıbrıs meselesine biraz bakalım. Yine Reuters'tan bir diğer haberde M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye'ye dahil olması için meclis oylaması yapılması gerektiğini ifade ettiği yazıyor. Bu açıklama, Türkiye yanlısı bir adayın seçimleri kazanmasının hemen ardından gelmiş. Diplomasideki bu tür çağrıların bölgede yeni tartışmalar yaratacağı aşikar. Kuveyt cephesinde ise büyük bir iş anlaşması dikkatleri çekiyor. Reuters'a göre Kuveyt Kamu İşleri Bakanlığı, Türk inşaat şirketi Kuzu'yla beş yüz milyon dolarlık bir yatırım anlaşması yapmış. Bu anlaşma, Güney Al-Mutlaa şehir projesi için bir atık su arıtma tesisi inşası ve bununla ilgili işler için yapılmış. Bu tür uluslararası işbirlikleri Türkiye'nin inşaat sektöründeki gücünü bir kez daha gösteriyor. Son olarak biraz farklı bir konuya geçelim. B B C'de yer alan bir habere göre gazeteci Aoife Moore, Türkiye'de gerçekleştirilen bir Türkiye dişleri operasyonunu detaylıcasına belgeliyor. Bu tür medikal turizm konuları Türkiye'nin sağlık sektöründe global ilgiyi nasıl üzerine çektiğini göstermek açısından önemli. Bugünkü programımızın sonuna geldik sevgili dinleyiciler. Yabancı basını takip etmeye devam ediyoruz. Haftanın diğer günlerinde yine dış basında Türkiye'ye ait gelişmeleri sizlere aktarmak üzere burada olacağım. Hoşça kalın. Fason Radyo'da görüşmek üzere.
Fason Radyo.